Hepinize merhaba arkadaşlar. Oyun mu Alırım Bir Dal kanalında yepyeni bir bölüme tekrardan hoş geldiniz. Bugün ne yapacağız? Bayağıdır video atmıyorum. Zaten şu an en yakın videomuz bile eski video oldu ama eski videoları bir izleme kararı aldım. Saçın sakalın halini görüyorsunuz. Yok sakal değil de saçın hali içler acısı. Gerçekten mühendislik falan değil artık. <laughs> Bu baya baya işin b***ını çıkarmak. <laughs> Şimdi hazırsanız eski videoları izlemeye başlayalım. <laughs> Evet, en eski videomuz Hearthstone nedir? Hearthstone nedir'den çok daha eski videolar var aslında ama çoğusunu tabii ki gizledim doğal olarak. Hani kötü videolar yok şükür, kaliteli videolar var da kitlesi olmayan videolar var. Mesela Civilization video serisi var kanalda. İzleyen olmadığı için bakalım Hearthstone nedir?
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Hearthstone oynayacağız ve Hearthstone nasıl bir oyundur, nasıl oynanır onu
Nasıl bir oyundur, nasıl oynanır onu göstereceğim. <laughs>
Az sayıda ve güçlü yaratık sürmeye çalışır ve Warrior'da
Druid az sayıda ve güçlü yaratık sürmeyi. Allah'ım ya Rabbim. Fail. Mühendislik fakültesindeki ben. O zaman Hearthstone ya beta'dan yeni çıkmıştı ya betaydı. Yani yeni bir oyundu. Türkiye'de bilen de yoktu. Ben de oyunu çat pat işte hazırlık okumuşum, İngilizceyi biliyorum falan diyerek insanlara bir dokümantasyon oluşturma, yardım etme amaçlı çektiğimiz bir video. Abi sağ üstteki simgeye bakar mısınız? Çok iyi. <laughs> Korku filmi gibi abi. <laughs> Yani şu anki simge de iyi değil de bu içler acısı ya. <laughs> Tamam, devam. Devasa malikane yaptık Minecraft.
boşluk Tamam.
Ses sıfır mı? Bir de ya meşale koy, gündüz yapmana gerek yok. Doldur meşaleyle her tarafı.
Buldum. Bir saniye. Tamam.
Gündüz yapmaya çalışıyoruz hala şu an. Abi ne güzel yayın ya. Yani şu an bakıyorum bu videoya. Bayağı seviyeli, küfür yok. Minecraft oynuyoruz. Minecraft oynamamızın dışında <laughs> hiçbir problem yok. Gayet güzel bence. Bu video çok hoşuma gitti. Tabii 4 saat olması dışında hoşuma gitti. 4 saat biraz fazla olmuş. Civilization nasıl oynanır videosu abi. Tipe bak. Allah'ım ya Rabbim. Tipe bak. <laughs> Şu anki tipim. Yani tamam, yıllar geçtikçe öyle çok da değişen bir şey yok. O zaman da tipte bir şey yok. Bugün de tipte bir şey yok. <laughs> Allah'ım ya Rabbim. Tipe bak ya.
Tipe bak ya, ben kendi tipim olduğu için istediğim gibi dalga geçerim hacı. Kimse laf edemez abi. Kendi tipimle istediğim gibi dalga geçerim. Tamam. Bak.
Şimdi ben bir standart YouTube girişi yapacağım.
Bak bak. YouTuber'lara da bak şey yapıyor, inceden değdiriyor. Türkiye'de çok yaygın olan bir oyun değildi. Dokümantasyon olması açısından böyle bir girişimde bulunalım demiştim. Ben şeyi hatırlıyorum. Sohbet şu an boş görünüyor ama o yayını hatırladım sanki. Böyle bir çok kişi gelmemişti. 10-15 kişiydik. 10-15 kişi, onları anlattım. Güzeldi aslında, iyiydi. YouTube'da daha çok ilgi gördü. Yani 21.000 güzel bir izlenme. Devam edelim. Domina'yı tam 3 saat oynamışım aralıksız. Speedrun gibi aslında bunu tutup bir şeye atsan, speedrun.com'a atsan <laughs> 3 saatlik bir speedrun denir. Acaba rekoru kaç speedrun'ının bunun, merak ettim. <laughs> Evet arkadaşlar, şu anda ben speedrun.com'a bu videoyu atsam dünyada 4. olarak <laughs> sıralamaya giriyorum. Öyle düşünün. Evet, devam edelim. Domina'yı güzel yapan şey bir, sistem istememesi. 2. Çok uygun <laughs> olması. 3. Gerçekten bir içinde tatmin barındıran bir oyun. Gladyatöre yatırımı yapıyorsun, silahını şey yapıyorsun, wine hediye ediyorsun, coin hediye ediyorsun vesaire. Ulan adama yatırımı yapıyorsun. Adam ya ölüyor ya da adamı serbest bırakıyorsun ki oyunun sonunda kurtarsın seni. Şimdi ondan dolayı oradaki karar verme mekaniği çok hoşuma gidiyor benim. Hani Domina'da ulan serbest bırakayım mı bırakmayayım mı, yenebilecek mi bu bunu vesaire gibi çok şaşırtan şeyler oluyor. Çok sığ gibi gözüküyor ama içinde çok dolu, çok özel şeyler olan bir oyun. Tavsiye ediyorum size.
Ne? 200 canlı gladyatörler. Tamam, aldık biz bunu.
Aldık biz bunu. <laughs> Allah'ım.
Bunu aldık. Aha, yendik lan. Yendim abi, işte bu. İşte bu. Dominatör achievement'ini aldım.
Dominatör achievement'i. Zaten achievement'ler konusunda benim bir takıntım var. Güzel, beğendim. Bu videoyu da beğendim. Kamera falan olsaymış, biraz kesseymişim daha güzel olurmuş.
Merhaba arkadaşlar. Oyun mu Alırım Bir Dal kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün kardeşim
Uykudan uyanıp video çekmişim ya Rabbim. <laughs>
indirimlerini biraz yorumlayacağız. Küçük bir paket sunacağım. İlgilenirseniz bakalım nasıl olacak.
İndirimlerini biraz yorumlayacağız. Küçük bir paket sunacağım.
Küçük bir paket sunacağım. Pakette ne oyunlar var? Bir bakalım. Hani ne önermişim? Stronghold 2, Ryse Son of Rome. Abi bu Ryse Son of Rome'u ben oynadım. Ryse Son of Rome kötü bir oyun değil. Bazı içinde adamı hasta eden yanlış şeyler var. Yani işte tutuyorsun abi oyunu oynuyorsun, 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 oynuyorsun. Ölüyorsun diyelim bir yerde. Tut, o kadar geriye atıyor ki seni. Bir de tutup aynı sinematiği tekrar izle. Abi sinematiğin uzunluğu 35 saniye. Sen gidiyorsun, ölüyorsun. Başla abi sinematik izle. Bütün gün sinematik izliyorsun. Aynısını tekrar tekrar izliyorsun. Yani Son of Rome'da var ya öf. Yine kendimce şey yapmışım. Abi düşük bütçeli ya. Hayatımız düşük bütçeliymiş ya. Yemin ediyorum şu sunduğumuz, önerdiğimiz oyunlar bile düşük bütçeli. 3 lira 10 kuruş. Portal 2. Neyse devam edelim. Abi bu üçleme çok iyi ya. Çıldırdım. Ölmekten çıldırdım. Bakalım.
Oyun Alırım Bir Dal kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Yine karşınızdayım.
<laughs>
Küçük oyunlar, eski oyunlar serisine devam. O öldürüyor sen değdiğinde. Ana. Değmedim ki oğlum. <laughs> Acı değmedim ama ya. Hoppa. Neyse boş ver, iyi almayız bizden. Vay.
Abi.
Tamam, her şeyi de bilmiyoruz işte. Başını biraz biliyoruz. Al. Tamam, çok güzel. Şu kesin bir şey atlayacak ha. Belli, tipinden belli. Şurada bir şeyler vardı, düşüyordu.
Şurada bir şeyler var düşüyordu diyorum. Biliyorum bunu. Ona rağmen ölüyorum o düşen şeylere.
Nasıl attı? Orada oraya ışınladı ya. Geri ışınladı ya.
Bir dakika, ben şu an izlerken çıldırdım. Shibon Action. Chrome artık Flash Player desteklemiyor. Internet Explorer'ı açıyoruz. İlk kez açmışım. <laughs> Allah'ım ilk kez açmışım ya. Evet, sen Chrome kullanırsın ama cenazene Internet Explorer gelir. Vallahi açıyor abi. <laughs> Yine kendimi Shibon Action'ın başında buldum. Bu nedir ya? Ulan ilk seferde geçeceğim ben de seni. Yalnız bu oyunun şeyleriyle aynen. Abi hala sıkıntılı ya. Abi şeyi unuttum. Lazeri unuttum.
İkinci seferde ama gene geçerli. İkinci seferde oldu bu sefer. Abi bu bütün dünyayı aldık videosu var ya. Hani ya burada çok emek var ya. Ya bu upuzun bir oynayışın son kısmı. Ama helal olsun, güzel bir video ya. Gerçekten şey yapmamışım abi. Bununla ilgili 500 tane video çekip mesela atmamışım. Sonunu atmışım. Bunu da kese kese öğretici bir şekilde yapmışım. Kendimi tebrik ediyorum. Zaten Anvil nasıl çalışır videosu Knight Online'ın büyük gerçekten sırlarından bir tanesi. Halen daha videonun izlenmesi tabii ki devam ediyor. Güzel, güzel bir şey bu. Hani bu tamamen tabii teori üstüne yapılmış bir video. Sonuçta o sızdığı söylenen şeyler falan filan içeride. Sızmış mı, gerçek mi değil mi? Bunları da %100 bilmiyoruz.
Oyun mu Alırım Bir Dal kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar.
Evet, parmakla giriş yapıyorum abi videoya.
Yine karşınızdayım. Bugün farklı bir şey yapıyorum.
Ulan ne kadar gençmişim bir sene önce ya. Gidiyorum. Upgrade yapacağım şimdi. Item upgrade yapacağım. Böyle çok daha güçlü bir item yapacağım aklımca. Bakalım. Şu surat ifadesi var ya şu. Bak şimdi bir şekilde çaktırmamam lazım ama içe doğru sıçıyorum. Yani bu yani. <laughs> Allah. Yani çaktırmamam lazım ama çok üzgünüm abi.
Arkadaşlar her şeyin hayırlısı bu.
Tabii canım, her şeyin hayırlısı yani <laughs> yandıktan sonra onu diyeceksiniz yani bunu delikanlıysan madem o kadar hani item benim için önemli değil ayağı yapacaksan çöpe at itemi yani. Abi bak bu boş yapma öl videosu. Bir tane anket açtım, tamam mı? Anketi dedim ki C5 mı oynayalım, başka bir oyun mu oynayalım? Altına da ulan şaka olsun diye boş yapma öl yazdım. Abi herkes gidip boş yapma öl seçeneğini seçmiş. Trollemesine tabii canım, altında yazıyor adam. Trollemesine <laughs> seçtim abi, niye onu koydun, dayanamadım seçtim diyor adam. Ya bu videoyu çekecek kadar ciddiye almışım ama. Bak bak bir de yanlardan ok çıkarıyorum. Bak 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 boy artık boş yapma öl demişsiniz artık. Yani artık.
Anlamıyorsun kanka bak.
<laughs> Bu Bekir'i ya kardeşimi de dahil etmişim olaya. Çok iyi.
İçerik izlenmiyor. Yani clickbait yapman lazım, para harcaman lazım, kavga çıkartman lazım.
Evet bu doğru. Maalesef şu son clickbait yapman lazım, kavga çıkarman lazım vesaire. Abi kaç tane yorum gelmiş ya, öyle oturup tek tek resmini çekmişim. Ya emekli video olmuş. 2 dakika 60 saniye için abi bak çok fazla işte oturmuşum burada kaç tane videonun
Yani clickbait yapman lazım.
altından yorumları kesmiş buraya koymuşum. Yani emekli olan şey güzel oluyor da işte burada nedense bir gereksiz bu alınmışım. Bence hiç bu videoyu çekmeye gerek yokmuş da. Neyse izleyelim gülelim bari. <laughs> Güzel bir anıdır bu da. Ve evet gidip kendimizi Knight Online'da Werewolf'ları öldürüyoruz. Werewolf mu? Shadow Seeker. Evet.
Çektiğimiz videoların çoğusu akademik sebepler aslında. Farkında mısınız? İşte Civilization nasıl oynanır? Hearthstone nasıl oynanır? Hem öğretici içerik hem de olabildiğince keyifli yapılmaya çalışılmış. Güzel ya, ben gerçekten çok hoşuma gitti. Özellikle eski videolar, Allah'ım ya Rabbim ya, uyuyarak gerçekten video atmışım. Yani uyanmışım gerçekten, bayağı sabah uyanmış. Kardeşimi de almışım yanıma, demişim ki gel <laughs> seninle birlikte Steam indirimleri var. İnsanlara oyun önerelim. Güzel bir şey. Güzel. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Varsa bir sorunuz benimle alakalı ya da kanalın gidişatıyla ilgili sormak istediğiniz aşağıya yorum olarak belirtebilirsiniz. Ben bütün yorumları okuyorum zaten. Çok fazla yorum gelmiyor. Problem değil bizim için gerçi ama istediğinizi yazabilirsiniz. Buradayım arkadaşlar. Yeni içerikler gelecek. Var kafamda bir şeyler. Bakalım, artık kanalı yavaş yavaş aktif edelim istiyorum. Göreceğiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. Seviliyorsunuz. Oyun mu alırım bir daha. Unutmayın.